Yarı yıl tatili sona erdi. Öğrencilerde deprem korkusu devam etse de okullar yine öğrencilerin sesiyle şenlendi.
Bugün okulunuza kavuştunuz. İkinci dönem başladı. Peki nasıl başladı ilk günü? Nasıl geçti?
Eğlenceli yani, arkadaşlarımı gördüm, arkadaşlarımla oynadım. Etkinlik falan yaptık, yeni arkadaş edindik. Çok sevdim ben okulu yani.
Evet.
Ee,
Okulu özlemiş miydin?
Evet, çok özledim, öğretmenlerimi özledim. Hiç onları bırakmadım. Çok, o kadar çok özledim ki.
Evet, çok özlemiştim. Biraz stres attım. En azından kafamı dağıttım depremden dolayı.
Çok güzeldi. Okulum çok güzel geçti. Arkadaşlarımı çok özlemiştim. Öğretmenimi de çok özledim. Derslerimizi yaptık, oyunlar oynadık. Ölen arkadaşlarıma Allah'tan rahmet eylesin. En yaralı, yaralı arkadaşlarıma da şifalar diliyorum. Özledim.
Deprem nedeniyle tatil biraz uzadı. Peki tatilin nasıl geçti?
Çok güzel.
Neler yaptın bize biraz anlatırsan?
Kitap okudum, derslerimi yaptım. Televizyon izledim. Arkadaşlarımı.
Öğretmenlerini, dersi özledim mi? Deprem nedeniyle uzayan yarı yıl tatilinin ardından ikinci dönemin ilk ders zili çaldı. Ancak bu defa dersler seksen bir ilde değil yetmiş bir ilde başladı.
Çok güzel geçti. Öğretmenimi çok özlemiştim. Arkadaşlarımı da çok özlemiştim. Ç- e, etkinlikler yaptık. Oyun oynadık. E, isim şiir oynadık.
İlk günü?
İlk günüm çok güzel geçti. Akıllı tahtamız gelmişti. Onunla güzel e, testler, şey ödevler yaptık. E, Milli Eğitim Bakanlığı'na da teşekkür ederiz. İyi ki akıllı tahta yapmışlar.
Güzel geçti. Yeni bir arkadaşım gelmişti. Onunla beraber oyun oynadım. Okulu çok özlemiştim. İlk gün çok güzel geçti. Böyle test çözdük. Sonra yeni e, bilgisayar gelmiş. Onlarla şeyler yaptık, bir şeyler yaptık. Film film izledik.
Arkadaşlarını özlemiş miydin?
Evet, çok özledim. Çok özledim. Hepsini çok özlemiştim.
Peki sen neler yaptın bugün? Deprem nedeniyle tatil biraz uzamıştı haliyle.
Hı hı. Uzamıştı. Biz de tabii panik yapmıştık. Sonra e, okulda testler çözdük, resimler yaptık, filmler izledik. Arkadaşlarımı da öğretmenlerimi de çok özlemiştim.
E, valla bugün yani okula gitmedim ben. Yani depremden dolayı.
Evet.
Yani o yüzden e, annemle kardeşimi bıraktık.
Evet, akıllı tahta gelmişti. Sıralar yenilenmişti. Her yer yepyeniydi.
Deprem nedeniyle tatil biraz uzadı. Peki arkadaşlarına, öğretmenlerine kavuştun. Neler hissediyorsun?
Çok güzel. Hepsiyle bir bir görüştük.
İyi geçti abla. Çok güzel geçti.
Okullarda başladı. Peki okulu özledin mi?
Evet.
En çok kimi özledin? Öğretmenlerini mi, arkadaşlarını mı?
Öğretmen, öğretmenimi, arkadaşlarımı.
Ee, çok mutluyum. Arkadaşlarımı gördüm. Onlarla oyun oynuyorum. Öğretmenlerimi gördüm. Onlarla sohbet ediyoruz. Mutluyuz.
Peki yeni arkadaşlar gelmiş mi sınıfa?
Ee, yok.
Tatil de biraz uzadı. Okulu özledin mi?
Çok özledim. En çok da arkadaşlarım.
Yani abla zaten ben sekizinci sınıfa gidiyorum abla. Zaten ikinci dönem konuları çıkmayacak. Çok bir işimize yaramayacak yani bu dönem.
Tatilin bitmesine öğrenciler kadar veliler de sevindi.
Ya okulların açılması çocuklar için çok daha yerinde bir karar oldu. Çünkü akranlarıyla oyun oynayarak durumu daha rahat atlatıyorlar.
Tedirgindi, evde korkuyorlardı. En azından onlara bir değişiklik oldu.